Merhaba, sizlere bugün orkide çiçeğinin evde bakımından bahsedeceğim. Orkide mavi, pembe, beyaz, eflatun, kırmızı renkleri olan çok özel, kırılgan, hassas bir yapısı olan çiçektir. Peki ilk defa orkide yetiştireceksek bu orkidenin bakımı nasıl olmalı? Eğer ilk kez orkide yetiştireceksek çok tomurcuklu ve en az 1-2 tane çiçeğin olması gerekiyor. Peki bu şartları, bu ortamı nasıl sağlamayı düşünüyoruz? İlk olarak sıcaklık çok önemli. Orkidenin sıcak bir ortamda, yani minimum 11, maksimum 25 derece arasındaki bir sıcaklık ortamı orkide için ideal bir ortamdır. Gece ile gündüz arasında 6 ile 8 derece bir fark olması orkidenizin ömrünü uzatır, daha kaliteli, daha güzel bir çiçek olmasını sağlar. Bunun dışında orkide için en önemli hususlardan birisi ışık faktörüdür. Orkidenizin bulunduğu ortamda ışığı direkt değil, daha pencere kenarında, böyle daha havadar, daha ışıklı bir ortamda bulundurmamız daha güzel olur. Bunun dışında ışığı iyi alıp almadığını nasıl anlarız? Eğer ki ışığımız çok az alıyorsa orkidemizin yaprakları daha koyu bir yeşil rengi olacak. Ama ışığımızı fazla ölçüde alıyorsa orkidemizin yaprakları kırmızı, sarımsı tonlarda oluyor. O yüzden dediğimiz gibi ışık çok önemli bir faktör. Kış aylarında orkide besleyeceksek floresan ışığına ihtiyaç duymamız gerekiyor. Floresan ışığı yoksa orkidemiz maalesef solar. Orkidenin evde bakımında oluşan faktörlerde sıcaklık ve ışık kavramından sonra en önemlisi sulama. Sulama ve sulama yöntemi. Orkidemiz için sulama çok önemlidir. Çünkü normal bir musluk suyu, çeşme suyu verdiğinizde, yani kireç barındıran bir su verdiğinizde orkidemiz bu çiçeklerini döker, artı toprağın solmasına neden olur. O yüzden mutlaka kaynak suları, temiz sular, hazır suları kullanmamız gerekiyor evdeki. Bunun dışında bunun yöntemi çok önemli. Sulama yöntemi. Yani biz normal bir çiçeğe, menekşeye su verir gibi orkideye sulamamamız gerekiyor. Zaten dediğimiz gibi çok özel, hassas bir çiçek olduğu için orkidemizin sulama yönteminde püskürtücü aygıtlarla, yani spreyle yapraklarına ve toprağı çok önemli. Yani çiçeğine direkt böyle orkideyi tepeden çiçeğine döktüğünüz zaman o orkideden bir daha hayır beklemeyin. Bunun dışında bizler için diğer önemli bir faktör de orkidenin beslenmesi. Orkide normal sıradan bir toprakla maalesef yetişmemekte. Orkide biliyorsunuz ki ağaçların nemli ortamın çiçeği olduğu için orkide için özel yetiştirilmiş, özel hazırlanmış topraklar, mineralli topraklar ve ağaç kabukları, Hindistan cevizi lifleri, bunlar gereklidir. Orkidemizin Toprağı beslenme yöntemi yazın, yaz aylarında eğer orkidemizi besliyorsak haftada 2 haftada bir, yani ayda 2 kere toprağımızı değiştirmeliyiz. Kışın da 4 haftada bir toprağımızı beslemeliyiz. Bu çok önemli bir faktördür. Şunu da belirtmeden geçmeyelim. Orkide için önemli bir husus olan püf noktası sulamanın sabah saatlerinde yapılması. Eğer siz sulamayı akşam saatlerinde yaparsanız bu sefer toprağınız, çiçeğiniz çürüyebilir. Bu açıdan da gündüz saatlerinde ışığını alması, toprağını neminden biraz daha arındırması gerekiyor. Orkide için toprak beslenmesini anlattık ama toprağı beslediğimiz gibi saksısı da çok önemli. Saksısının değişikliği ve değiştirme sıklığı çok önemlidir. En az 2-3 yılda bir saksıyı değiştirmemiz gerekiyor. Eğer değiştireceksek bir numara büyük saksı kullanmamız gerekiyor. Saksımızın değiştirme sıklığı önemli olduğu gibi saksımızın mutlaka şeffaf olması gerekiyor ki o ışığı alabilsin, o sıcaklığı verebilsin toprağına. Gelelim orkidenin evde bakımındaki son hususa. Havalandırma. Havalandırma konusu, orkide havasız, sıcak, sağlıksız ortamları hiç sevmez. O yüzden kış aylarında bile mutlaka havalandırmamız gerekiyor. İlkbahar aylarında gönül rahatlığıyla dışarıya çıkarabilirsiniz. Evet, orkide çiçeğimizin bakımı böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.